Tamam.
Tamam. 2020 model değil mi bu?
Evet abi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde 2020 model Fiat Fiorino var. Fiat gruplarında şunlara dikkat edin. Araç alım satımlarında özellikle dikkat edin. Mil ve kilometreyi, aracın kilometresini karıştırmayın. Çoğu insanlar mili kilometre olarak zannediyor ve bu bakımda da aracınıza zarar verebilir. Diyelim ki nasıl örnek veriyorum. Bu araç sadece mil kilometresine göre bakım yapılıyor ve bu araca ister istemez tabii müşteri bilmediği için bunu zarar veriyor. Örnek veriyorum, 15 binde bakım yapılacağına 20 binde yapılıyor. Ama tabii burada mil ve kilometre ayarları falan var. Araç alım satımlarında da kilometre düşüklüğünü oradan gösterip kandıran insanlara kanmayın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Onu nasıl öğreneceğiz? Gerçek kilometresi kaçta onu öğreneceğiz. Kontağa takıyoruz. Yaklaş böyle göster. Şu an bakın araç kaç binde gösteriyor. Şöyle göstereyim ben size. Araç 20.926 gösteriyor. Ama bakın şurada şuna dikkat etmeniz gereken. Bakın mi harfi var, mi var yazıyor burada. Yani ne demek bu mil? Araç şu an 20 mil kilometresinde. Yani kilometre farklıdır, mil farklıdır. Bunu nasıl öğreneceğiz peki? Şöyle geri çekiyorum. Abdullah tut tekrardan. Araç şu an 20.000 kilometrede değil, 20.000 milde. Şimdi bunu biz kilometreye çevireceğiz. Dediğim gibi herhangi bir aldanma falan olmasın. Şimdi nasıl çevireceğimizi göstereceğiz size. Abdullah şöyle yanaş istersen. Aracın sol alt kısmında şurada tuşları görüyorsunuz zaten. Set tuşu var. Set tuşuna basın. Bakın ekranda menü var. Menüye geldikten sonra o tuşlardan yukarı aşağı tuşlardan, bakın yukarı aşağı tuşlar var, far tuşları. Buradan menüyü değiştiriyorsunuz. Menüyü değiştirdiğinizde bakın menüde tarih ayarı, otomatik kapatma, ölçüm birimleri diyor. Ölçüm birimlerine geldiği zaman tekrar set tuşuyla onaylıyorsunuz. Bakın mesafe yazıyor. Mesafede tekrar tıklıyorsunuz. Bakın mi yanıp sönüyor şu an. Bunu kilometreye çevireceğiz. Şu an aracımız dikkatle bakalım kaç binde? 20.926. Ben bunu kilometreye çevirip okeyliyorum. Şu an tekrar beni dışarıya attı. Kontağı açıp kapatıp açıyorum. Şu an aracımızın gerçek kilometresi ortaya çıktı. 33.670 bin aracımız. Şöyle Abdullah tekrar tutabilirsin. Bunu genelde alım satımlarda veya yani sahtekarlık yapmak isteyen arkadaşlar, galericileri, alsatçıları veya art niyetli kötü insanların çoğu bunu yapar. Fiat grubunda bu tarz şeylere aldanmayın lütfen. Aracınızı gerçek kilometresinde gerçek değerinde alırsanız iyi olur. Bu tarz işlemleri de eğer yani biz bu tarz şeylerde yapılan sahtekarlığa veya yapılan düzenbazlığı elimizden geldiği kadar, öğrendiğimiz kadar da sizle paylaşmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bu şekilde videoların gelmesini de istiyorsanız bize destek çıkın. Biz de size bildiklerimizi aktaralım ki herkes hakkıyla istediği aracı alsın. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.